Sonunda görüntülü aramama cevap verdi.
Seni çok özledim. Ne zaman geleceksin?
Ben de çok özledim, bir an önce yanında olmak istiyorum. Bulunduğu yer eski ve dağınık görünüyordu. Neredesin sen?
O ardiye gibi kullanılan odayı topluyordum. O sırada havalı bir şey buldum.
Eski bir eve taşınmıştı. Kirası ucuzdu ama daire biraz fazla eskiydi. Evin eski kiracısı biraz çatlakmış. Bir oda zaten ıvır zıvır eski püskü şeylerle doluymuş. Birlikte bir evde yaşarız diye umuyordum ama daha yurt dışındaki eğitimim bitmemişti. Üç yıldır sevgiliydik ve bu yaz Türkiye'ye döndüğümde istediğim gibi bir iş bulursam evlilik teklif etmeyi düşünüyordum.
Şuna bak.
Diye darmadağın olmuş büfenin en alt kısmında tozlu, orta boy bir sandık gösterdi. Üzerinde garip semboller ve sanırım Arapça yazılar vardı. Sandığı açtı, içinden yine üzerinde aynı işaretler olan muskaya benzer şeyi gösterdi. Muskanın yanında talaş gibi tahta parçaları vardı ve küçük siyah bir poşet vardı. Poşeti açtı.
Tırnak parçaları bunlar. Kusacağım.
Diye öğürdü. Poşetin yanında ufak bir kitap vardı. Çok eski duruyordu ve biraz yırtılmıştı. Garip bir cam küre vardı. Kar küresi gibi görünüyordu. Onlar ne ya? Diye meraklandım. Berna incelemek için küreyi kaldırdı. Rengi sararmış gibiydi. Işığa doğru tuttu. İçine bakıyordu ki gözleri büyüdü. Korkuyla elinden düşürdü, küre paramparça oldu. Ateş gibi şey parladı. Berna çığlık attı. Telefonu da yere düşürdü. Ne oluyor orada? Diye bağırdım.
Bilmiyorum bu duman da ne?
Diyerek görüş alanımdan çıktı. Çatallı belli belirsiz bir ses sanırım Berna diye seslendi.
Baba.
Dedi Berna ve geldi telefona boş boş baktı. Görüşmeyi sonlandırdı. Babası yıllar önce ölmüştü. Neler oluyordu anlamıyordum. Tekrar tekrar aradım, mesaj attım ama cevap vermedi. O sırada uyuyakalmışım. Sonraki sabah uyanır uyanmaz aradım.
Şu an biraz meşgulüm.
Sesi farklıydı. Herhalde daha yeni uyanmıştı. İyi misin Berna? Diye sordum. Telefonu suratıma kapattı. Ertesi gün kendisinden haber alamayınca arkadaşını arayıp durumunu kontrol etmesini rica ettim. Arkadaşı iki üç saat sonra beni aradı.
Şimdi evden çıktım. Biraz tuhaf ve sinirli görünüyordu. Kavga mı ettiniz siz?
Diye sorgularcasına sordu. Tabii ki hayır, dedim.
Onu merak ettiğini söylediğimde bana sinirli bir şekilde baktı.
Bilmiyorum, bazı hareketleri fazla garipti. Sesi arada çatallı ve hırıltılı çıkıyordu. Beni biraz huzursuz etti. Ona biraz süre ver, istersen uzun süredir yanında değilsin, belki depresyona girmiştir. Ondan haber alırsam mutlaka ararım seni.
Ama aramadı. Korkmuştu sanırım. Ben ara sıra aradım Berna'yı ama açmadı. Mesajlarıma da cevap vermedi. Bulduğu garip şeyi düşünüyordum. Her şey ondan sonra olmuştu. Onunla bir ilgisi olmalıydı. Bulunduğum yerde bu konuyla ilgili konuşabileceğim tek kişi bizim üniversitedeki tarih profesörüydü. İslam Esam üzerine çalışmaları ve araştırmaları vardı. Onun ofisine uğradım. Benimle konuşmayı Müslüman olduğum için seviyordu. Hemen durumu en detaylı şekilde anlattım, merakla dinledi. Sonra kalktı, arkasındaki kitaplıktan bir kitap getirdi. Sayfalarını karıştırırken durdu.
İşaretler ve muska buna benziyor mu?
Dedi merakla. Evet, bunlar ne anlama geliyor? Dedim, Müslümandım ama Arapça sembolleri veya yazıları bilmiyordum.
Benim araştırmalarımda Müslümanlıkta üç akıllı yaratık var. Melekler, cinler ve insanlar. Anlattığın işaretler daha çok büyücüler tarafından cinleri kontrol etmek ve onlara emirler vermek için kullanılıyor. Bu sembollerle onları istedikleri nesnelere hapsedebiliyorlar.
Nasıl yani, o cam kürenin içinde bir cin mi vardı? Neye uğradığımı şaşırdım.
Tarif ettiğin şeyler kötü bir büyüye işaret ediyor. Baba diye seslendiğini söylemiştin. Efsaneye göre bir büyücünün hapsettiği cinin kurtulabilmesi için üç şeye ihtiyaç vardır. Cinin büyücüye seslendiğini gibi seslenmek, anne, baba, patron gibi, insan vücudunun herhangi bir parçası, saç, tırnak vesaire ve büyünün yazıldığı nesnenin parçalanması. Ne yapılması konusuna gelirsek, birkaç dua var, onlar işe yarayabilir. Maalesef daha fazla bilgim yok, duaları sana gönderirim.
Ne yapacaktım şimdi? Yarın Berna'nın yanına gidecektim. Uçağım vardı, kesin dönüş yapıyordum. Sonraki gün Türkiye'ye gider gitmez Berna'nın evine gittim. Kapıyı çaldım, açtı fakat yüzü bembeyazdı. Gözleri kan çanağı olmuştu.
Gitmelisin.
Diyerek kapıyı suratıma kapattı. Ne yapacağımı şaşırdım ama onu öyle bırakmaya niyetim yoktu. Kapıyı zorladım. Zaten eski bir kapıydı. Omuz atarak kıra döke içeri girdim. İçeriden garip sesler geliyordu. Fısıltı hırıltı gibi. Yatak odasına doğru gittim. Kapısında durdum.
İçeri çok karanlıktı. Dışarıdan gelen sokak lambasının loş ışığı odayı belli belirsiz aydınlatıyordu. Hayal meyal Berna'yı gördüm. Berna yatakta sırt üstü yatıyordu. Gözleri kapalıydı, titriyordu. Sonra köşede bir çift göz gördüm. Kıpkırmızıydı. Sürekli bir şeyler mırıldanıyordu. Sonra bana baktı. O an kanım çekildi sandım. Çok korktum. Birden üstüme atladı. Siyah bir şeydi. Net bir şekilde görünen tek yeri gözleriydi. Sanki boynuzları da vardı. Elleri boğazımda bilmediğimiz bir dilde konuşuyordu. Ben de dua okumaya başladım. Ben okudukça hızlandı. Ama boğazımı sıkan uzuvları gevşemeye başladı. Duanın sonuna yaklaşırken bu sefer ben onun boğazına sıkmak istedim. Ellerim siyah bir dumanı sıkmak ister gibi birbirine çarptı. Çünkü yok olmuştu. Gitmişti. Sanırım, sanırım ondan kurtulmuştuk. Yerden kalkamadım. Öylece kaldım birkaç dakika. Sonra yavaş yavaş bana yaklaşan adım sesleri duydum. Tüm vücudumu tekrar korku sardı. İçimdeki korku beni yakıyordu ki üzerime atladı. Ağlayarak bana sarıldı. Berna'ydı bu,
İyi ki varsın.
dedi. İşte o an rahatlamıştım.